Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arıya bundan cumartesi günü, bugün salı, pazar, pazartesi, üçüncü gün bir tane ham petek verdim. Merak ettim hani arı işler mi işlemez mi diye. Merak ettiğim için verdim. Şöyle bir bakacağım şimdi. Bu arımız perçes. Meraktan dolayı bir, bir tane girdim. Normalde Ocak ayında pek yapmam ama evet, ocağın yirmi altısında vermişim. Bugün yirmi sekizi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Genel olarak kabartmış komple. Bu tarafı. Şu tarafına da bakayım. Bu tarafı da güzel. Kabartmış. beş çerçeveli bir arı bu. Dördüncü çerçevesinde kapalıydı. Ben dedim ya şunun önünü bir açayım, vereyim dedim. Şimdi stok kontrolü de bir yapayım. Şöyle bir nasıl durumu. Duvar çerçevesine bir bakayım. İyi, stoğu güzel. Stoğu var. Dedim üstüne öreceğine bu şekilde. Dedim dalak kaparsın. Mevcudu çok güzel zaten. Mevcutta sıkıntı yok. Olay bu. Perçes.